Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız bakalım? Keyifleriniz yerindedir umarım. Bugün yeni bir video ile daha beraberim. Videoya geçmeden önce size kendi anime kanalım olan Shinra Tensei'yi göstermek istiyorum. Eğer anime seviyorsanız sizleri de oraya bekliyorum. Bu arada açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilir, farklı etkinliklerle keyifli zaman geçirip ayrıca video fikir kısmından da istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Artık televizyon kanallarının dönemi yavaş yavaş bitmeye başladı. Tabii bu dönem bitişi ilk başta hepimizin çocukluğunu geçirdiği çizgi film kanallarına vurdu. Bu konuda ilk kapanan kanallardan biri de Disney Channel oldu. Maalesef Disney Channel uzun bir aradan sonra sevenlerine veda etti. Disney Channel, Ekim iki bin on birde iki bin yedi yılından beri yalnızca Pay T V platformlarında bulunan kanalın Disney Televizyon Yayıncılık A Ş tarafından ücretsiz olarak uyduya geçeceği açıklandı ve yirmi bir Aralık iki bin on bir tarihinde test yayınına başlandı. on iki Ocak iki bin on iki tarihinde ise TürkSat iki A üzerinden ücretsiz yayına başlar. Türkiye, İspanya'dan sonra Disney Channel'ın ücretsiz yayına başladığı ikinci ülkedir. Bu döneme kadar Türkiye'de Disney Channel'ın Orta Doğu kanalı üzerinden Dijitürk, Teledünya ve Tivibu'da yayın yapar. Türkiye kanalının açılmasıyla birlikte TürkSat dört A başta olmak üzere D-Smart, Dijitürk, Kablo T V, Tivibu, Turkcell T V Artı ve Vodafone T V platformları üzerinden izlenebilmekteydi. yirmi bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde Disney Channel kanalının Instagram sayfasından Disney Channel'ın kapatılacağı açıklandı. otuz bir Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü saat yirmi üç elli dokuzda yayını durduruldu. iki Nisan Cumartesi günü saat yirmi üç elli dokuzda ise kanal sıralamasından tamamen kaldırıldı. Koca Mazi'nin hikayesinin tarihçesi kısaca böyle. Disney Channel denince aklıma hep o eskiden çıkan gençlik dizileri geliyor. Maalesef son senelerde öyle yapımlar neredeyse hiç gösterilmese de ben hatırlıyorum. Benim çocukluğumda Bakıcım Bir Vampir, Jessie, Austin ve Ally, İyi Şanslar Charlie, Uçan Tekme ve Waverly Büyücüleri gibi diziler vardı. Ve yayınlanan diğer çizgi filmlerden bile daha güzeldi. Tabi birkaç çizgi film bunlarla yarışır. Örnek verecek olursam Kick Buttowski. Başrolümüz on üç yaşında bir çocuk olan Kick, hiçbir meydan okumadan asla geri adım atmayan, dik başlı, inatçı, kendini beğenmiş on yaşında bir çocuktur. Her zaman bir dublör kıyafeti ve bir dublör kaskı takar. Hayatının tutkusu aşırı adrenalindir. Dizide zaman zaman mizacıyla çatışan büyük bir kararlılığa sahip olduğu gösterilir. Ancak tüm bunlara rağmen birçok iyi davranışta bulunarak iyi bir kalbe sahip olduğunu da görürüz. Arkasından kaçınılmaz olarak çevresine verilen zarar nadiren kısıtlıdır. Oldukça kibar görünür ve ışık her kırmızı yandığında durur. Ayrıca kendisi aşırı havalı bir karakterdir.
Bunun dışında Kup Cat'e karşı vardı. Kup, Burton Burger'ın küçük kız kardeşi Millie eve tuhaf bir sokak kedisi getirdiğinde kedinin aslında insanlık için fanatik bir nefret ve alçak gönüllü bir şekilde uğursuz bir amacı olan işbirlikçi, kötü bir uzaylı beyni olduğunu keşfedince pastoral hayatı paramparça olur Coop'un. Coop diğerlerini Cat'in kötülüğü konusunda uyarmaya çalışırken geçer tüm dizi. Kendisi benim de çok sevdiğim yapımlar arasındaydı. Başka yapım olarak Kim Possible'ı hatırlıyorum. Dizimizin baş karakteri Kim, bir lise öğrencisi ve serbest çalışan bir sorun gidericidir. Gizli bir kimlik kullanmadığı için bu iş alanında sıra dışıdır. Kim, Middletown'dan gelir ve orada ailesi ve küçük ikiz kardeşleriyle birlikte yaşar. Kim, yürümeye başlayan bir çocukken anaokulunun ilk gününde Ron Stoppable adında bir çocukla tanışır ve burada ikisi ömür boyu sürecek dostluklarına başlar. Ardından tüm dizi boyunca ikisi beraber aynı ekipte kahramanlık işlerine girişirler. Güzel yapımlar olarak bir de çoğu kişi hatırlamaz Slugterra vardı. Dizimizin başrolü Shane aralarındaki en büyük kahraman olmaya kararlı biriydi. Shane ve ekibi yalnızca sülükler adlı küçük yaratıkları toplayarak, eğiterek ve onlarla düello yaparak kötülüğün güçlerini yenmeye çalışırlar. Sümüklü böceklerin güçlü, büyülü canavarlara dönüştüğü kısımdan bahsetmiş miydim? O kısım harika. Slugterra, cephanenin canlı olduğu ve yalnızca hızlı olanların hayatta kaldığı, yeraltının derinliklerinde geçen destansı bir bilim kurgu komedi macera oyunudur. Bu aydınlık, yüksek teknolojili yeraltı dünyasında her mağarada yeni bir macera, yeni savaş ve keşfedilmeyi bekleyen tuhaf küçük sülükler var. Bu yapımı hala izlemediyseniz bence bir göz atın derim. Disney'in benim prime dönemi olarak tabir ettiğim gençlik dizilerinin yayınlandığı dönemdeki dizilere isterseniz şimdi bir daha bakalım. İlk olarak favorim Jessie ile başlayalım. Dizi küçük bir kasabadan büyük hayalleri olan ve katı babasına isyan eden, büyüdüğü Teksas'taki askeri üssü terk etmeye ve New York'a taşınmaya karar veren genç bir kadın olan Jessie Prescott'u konu alıyor. New York şehrinde dadı olarak bir işi kabul eder ve zengin Ross ailesiyle yukarı batı yakasında multimilyon dolarlık bir çatı katına taşınır. Jet sosyetik ebeveynler Morgan ve Christina ve dört başıboş çocukları Emma, alışverişi, telefonları ve modayı seven on yedi yaşında en büyük çok şık bir kız, atletik ve pek zeki olmayan bir genç olan Luke, sporda pek iyi olmayan ama zeki olan Hintli bir çocuk olan Ravi ve Ross çocuklarının en küçüğü olan sekiz yaşındaki şirin ama biraz kötü bir kız olan Zuri, ailenin evcil hayvanı ve Ravi'nin arkadaşı Bay, daha sonra Bayan Kipling ile birlikte yaşarlar. Yepyeni bir deneyim dünyasının kapılarını açan Jessie, bakımı altındaki çocukların sevgisine ve desteğine güvenmek için büyürken büyük şehirde yeni maceralara atılır. Ona yardım eden ailenin alaycı uşağı Bertram ve binanın yirmi yaşındaki kapıcısı Tony de dizideki karakterler arasındadır.
Hatta kendisi Disney'in bana göre en iyi yapımlarından biri olan Muhteşem Örümcek Adam ile birlikte ortak bölüm bile yaparlar. Jesse yanlışlıkla Örümcek Adam'ın dünyasına gider ve kendilerini çizim halinde bulurlar. Az önce Örümcek Adam'ı saymadım. O yapımı da ben henüz tekrar izlemedim fakat arkadaşımın biri izledi ve aşırı memnun kaldı. Deadpool gibi farklı karakterleri bile görüyoruz. Dizinin kendisini sezonluk diziden H D bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu arada Austin, Ellie ve Jesse adında Jesse'nin bir ortak bölümü hatta filmi bulunuyor. Diğer Disney dizilerini saymazsak artık başka bir videonun konusu oldu. Bu arada çizgi film yapımlarına Esrarengiz Kasaba, Phineas ve Ferb, Mucize Uğur Böceği gibi yapımları niye saymadın derseniz zaten bunlar iyice Disney'e oturmuş çizgi filmler. Saymaya gerek duymadım. Bu çizgi filmleri incelememi isterseniz yorumlarda belirtin. Hepsi için ayrı bir inceleme videosu bile çekerim. Artık ana konuya geçelim. Son düşüncelerimi belirteyim, ardından videoyu bitireyim. Aslında Disney'in kapanması iyi oldu. Hey dur bekle. Hemen linçleme. İlk önce açıklamamı dinle. Şu bakımdan iyi oldu. Artık Disney'de hep aynı yapımlar yayınlanmaya başlanmıştı. Mesela Phineas ve Ferb. Ben kendimi bildim bileli hep aynı bölümleri yayınlandı. Halbuki yerine bir sürü yapım gelebilir. Aynı şekilde Esrarengiz Kasaba. Dizi biteli iki yüz sene oldu fakat hala eski bölümleri yayınlıyorlardı. Bakın arkadaşlar, ben bu yapımlara kötü demiyorum. Hatta yayınlanmaları çok güzel. Biz Cartoon Network'te yayınlanmadıkları için bile hala sinir oluyoruz. Fakat sabahtan akşama kadar aynı şeyi verirsen bunun özeli kalmaz. Mesela şöyle örnek verirsem daha iyi anlarsınız. Son birkaç sene önceye kadar Disney'de her hafta sonu veya özel günde güzel filmler verirlerdi. Ben hatta Narnia günlüklerini ilk kez orada görmüştüm. Ardından serinin kitaplarını bile okumuştum. Fakat son senelerde artık bunu bile yapmadılar. Artık Disney Plus sayesinde internetten tüm dizilere ve filmlere ulaşabileceğiz. Hem fiyatı da oldukça makul. otuz T L civarı diye duymuştum. iki dolar filan ediyor. Artık dizileri sansürsüz bir şekilde sorunsuz izleriz. Artık RTÜK kas adamın annem demesini bile sansürlemişti. Abi annem ya. Gözünü seveyim bunu da sansürleme. Artık sansürden gına geldi. En azından Disney bu sansür olayından kurtuldu diye sevinmek lazım. Evet dostlarım, her ne kadar bu duruma üzülsem de yine de en azından tamamıyla kaybetmedik. H B O Max aracılığıyla bu durum Cartoon Network'te de olacak. Fakat Cartoon Network'ün kapanma kararına dair hiçbir durum yok. O yüzden internette gördüğünüz primcilere boşu boşuna prim vermeyin. Ben araştırır, önemli bir gelişme olursa videosunu atarım. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Siz de Disney'deki favori yapımlarınızı yazmayı unutmayın.
Disney hakkındaki anılarınızı da yorumlarda belirtebilirsiniz. Son olarak videoyu bitirmeden önce Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın diyorum. Bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals. We been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.